Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cardiff City ile maç yapacağız. İnşallah güzel bir galibiyet alabiliriz. Burada böyle daha fazla DLS maç videosu gelmesi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınıza tek tek bakıyorum. Hep de yapıyorum. Lütfen siz de benim için şu abone tuşuna basar mısınız? Çok mutlu edersiniz diyorum ve geçiriyorum maça. Evet. Kaleci. Fişek. Fişek. Martinez. Lautaro Martinez. Attı o topu Henry'e. Thomas Henry. Olmadı be. Şimdi Flaminanto. Larsson alamadı o topu. Mature. Şimdi Larsson geri çekti topu. Şimdi Henry boşta. Evet arkadaşlar, Henry gidiyor. Henry. Henry. Çok güzel bir gol. 1-0 öndeyiz. Her maç olduğu gibi. Karabağ Kupası birinci turda rakibimiz Cardiff City'ydi. Onları da yeneceğiz büyük bir ihtimal. Sert arka. Şimdi Kiril attı pası. Mature. Mature Valente. Valente. Turner. Turner. NG'ye NG attı. Ramos ve maalesef ki penaltı alıyor. Dakika 31. Sarı kart Ramos'a. Ve kurtarıyoruz. Ve kurtardık. Mükemmel bir kurtarış. Kiril. Süpersin Kiril. Babamızsın. Kiril be. Çok güzel bir penaltı kurtarışı. Buradan da hayır. Çok güzel bir gol olabilirdi ama Martinez kaçırıyor. Olmuyor arkadaşlar. Pas. Thomas Henry. Aynı Thierry Henry gibi arkadaşlar. Götürüyoruz arkadaşları.
Diye. Çakma Ramos, Fabio Ramos indirdi. Henry 2-0 mı? Hayır. Yine atamıyor. Thomas Henry. Arkadaşlar burada kaçan pozisyon. Kafayla indirilen top. Şimdi Henry koşuyor. Henry koşuyor. Henry koşuyor. Şart. Gitti kaleci. Ve taç. Taçı kullandıktan sonra büyük ihtimal maçı bitecek. Ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başladık. Başlatmayı unutmuşum. Ve şimdi başladık. Niko defanstan kötü bir hata ve korner. Lautaro Martinez açtı ortaya. Olar sonra gelmedi. Aaron Ramsey. İnşallah gol atmaz arkadaşlar maçta. Bir kişinin daha ölmesini istemeyiz. Dedim ve orta geldi ama gol olmadı. Henry. Thomas Henry olmadı. Şimdi Fişek. Fişek pembe kramponlarla. O pembe kramponlarla. Filan bas. Valente olamadı. Cornelius. Cornelius içeri çevirmeye çalıştı ama olmadı. Filan bas. Dikti. Henry. Kafayla indirdi Martinez. Martinez gidiyor. Martinez ama kaleci çıkmadı. Martinez. Martinez. Martinez koş. Martinez. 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 Offside arkadaşlar. Yine gol yemiyoruz. Çok güzel. Yine gol yemedik. Yine de iyiyiz. Şimdi pas geldi o tarafa doğru. Rementon. Rementon içeri. Evet. Henry. Henry boşta. Henry. Mükemmel bir gol. 978 2-0. Süper gol arkadaşlar. Bakın şu golün güzelliğini bir. 2-0.
Miete. Miete yerde ve penaltı arkadaşlar. Evet, maç penaltı. Yapacaklar ikinci defa. Arkadaşlar ve 2-1. 2-1 ve penaltıdan Vence Mature Saframento'na Tom Volante'ye Henry, Henry, hat-trick Henry. Thomas Henry hat-trick yapıyor. Bu maça damgasını vurdu. Nicola Gonzalez ve Douglas Luiz'in yokluğunda takımı bu maç o taşıdı. Resmen Thomas Henry aynı Thierry Henry gibi oynadı bu maç. Maite. Maite. Taç. Onların. Ramsey. Sakın. Ha, tamam. Burası arkadaşlar çünkü bu sefer Ronaldo. Arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay.